Hocam geçmişte yaşadığınız deneyimle, şimdi ben tabii hani aynısı olmasa da benzer bir durumdayım. Tam o günler ne yaşamıştınız bir anlatırsanız.
O günlerin bir yinelenmesi oluyor. Biz de yargısız, sorusuz kapının önüne koydular üniversitede. Ama şöyle düşünüyorum, zaten öyle bir üniversitede de bizim yerimiz yoktu diyorum. Bir arkadaşımız YÖK'le üniversite yok oldu demiştir. Ve o hiçbir zaman Danıştay'a, Yargıtay'a filan başvurmadı o arkadaşımız. Her neyse, ben de bu da geçecek diye düşündüm. Fakat şu da vardı, yine uzun sürdü o zamanki sıkı yönetim. Kalktıktan sonra da başvurdum Danıştay'a ve aşağı yukarı bu dönemde birçok özel holdingli şirketlerden pek çok öneri aldım. Gel bizimle çalış hocam dediler. Ben özel kesimde çalışma önerilerine şöyle dedim. Benim niyetim yok filan. Halbuki tabii yaşam güçlüğü çekiyor insan. O bakımdan bir yerde çalışacaktım. O ara Batı kenti yapan Kent Koop'un Genel Başkanı Murat Karayalçın, hocam bizimle olacaksın dedi. Ben de hiç düşünmeden tepki olarak yanıtımı verdim. Tabii dedim. Ve ben uzun yıllarımı 1402'lik döneminde kooperatif Konut Kooperatifleri Birliği'nde çeşitli görevler alarak sürdürdüm. Bu çeşitli görevler bana çok büyük bir gelir sağlamadı ama benim kendi çalışma alanımda şehirleşme, konut, arsa sorunları ve benzeri konularda bir uygulamanın içine girmiş olma fırsatını verdi. Ben bu yeni yayınları izlemeye çalıştım. Bir gün nasıl döneceğimizi düşünerek ve yasa değişikliklerini, mevzuat değişikliklerini izlemekte yararlı oldum ve bu arada ben birkaç tane de çalışma yaptım. Bir tanesi ILO'nun, yani Uluslararası Çalışma Örgütü'nün Türkiye'de çalışma mevzuatı, yasaları ve kooperatifçilik konusunda, işçi kooperatifçiliği konusunda bir raporu İngilizce olarak yazmaya çalıştım. Yani evet, gel gel. Ve bu raporum bana iki şeyi öğretti. Bir kere bilgisayarla çalışmaya 87 yılında başlamış oldum. Bilgisayara yazdırdım, raporumu yazdım. İngilizce olduğu için İngilizcemi unutmadan yazdım. Gerçi sonradan oğlum çok iyi İngilizcesi var, Haluk Geray'ın. Ona da okuttum yabancı dil açısından. Ve bu İLO'nun yayınları arasında da yayınlandı. Böylece bir kooperatif evinde yaşayarak yaşamımı sürdürmeye çalıştım. Arabam yoktu. Ucuz halk otobüslerinden yararlanarak Ankara'ya, merkeze iniyordum. Böyle bir şekilde bu süreci tamamladım.
Hı hı. Peki hocam ilk atıldığınız zaman yani ilk ne hissettiniz?
Ben şöyle bir şey düşündüm. Yani bu geçici bir tedbir. Zaten istifayı göze almıştım. Yani o yazıyı almadan bir gün önce sınıf arkadaşlarım var. Onları bir yerde topladım. Biri avukat, ötekisi banka genel müdürü ve bu arada Mümtaz Soysal'ı ve bir değerlendirme yaptık. Ben dedim istifayı düşünüyorum dedim. Mümtaz Soysal hemen kararını ver ve istifa et dedi. Turgut Erdem, Ziraat Bankası Genel Müdürü olan arkadaşım, ben sana söylemiyor muydum? Bir an önce ayrıl demiyor muydum dedi. Bir avukat arkadaşım da Zeki Dölen, ya dedi, Cevat dedi, sen dedi geminin kaptanıydın. Gemiyi en son sen terk etmelisin dedi. Fakat ertesi gün müjdeyi aldık, atılmışız, rahatladım. Tabii üzülmek, üzülmemek olan şeydir. Yani ne ile suçlanıyorum onu bilemiyordum. Fakat doğrusu bu şeyde bu da geçer yahu, gelecek olsun diyerek kendimi geleceğe hazırladım ve üzüntülerimi şey yaptım. Hatta o ara Almanya'dan bir üniversiteden, Kuzey Kore'den veya Güney Kore'den, şimdi hatırlamıyorum, bir yerden öneri geldi. Ben bir takım çalışmalar yaptım. Yani bir ilçe nasıl kurulmalı, il nasıl kurulmalı, hangi ölçütlerle yapılmalı ve bu bayağı benim o danışmanlık süresinde bir de kendi konularımla ilgili bir çalışma oldu. Sonradan hatta onu Mülkiyeliler Birliği dergisinde de yayınladım. Böyle kendimi yenilemeye çalıştım ve ondan da memnunum. Yani fakülteye Danıştay kararı ile 7 yıl 4 ay ve 7 gün sonra dönüşümde hiç yadırgamadım. Ama bu bana yaşam deneyimimi arttırdı ve şunu söyleyeyim, derslere sanki hiç ara vermemişim gibi girdim. Ve böylece şey yaptım. Açığa alınma bence hukuksuz bir eylemdi. Maalesef tabii anayasa ve yargı tarafsızlığı ve özerkliği olmadığı için ülkemizde Anayasa Mahkemesi bu konularda görevsizlik kararı vererek bu kararnameleri inceleme ve iptal yoluna gidemedi. Evet, budur.
Peki doğrudan işinden atılan akademisyenlere bir mesajınız var mı?
Onlara şeyim gelecek için çalışmaları, arkadaşlarla dayanışma içinde olmaları ve şeyi, pardon,
Şurada kaldı hocam.
ben bu toprakların çocuğuyum. Burada yetiştim ve ülkeme de bir borcum var dedim ve dıştan gelen bu şeyleri ilerlemedim ama bu arada bir yandan Aydınlar Dilekçesi'nde rol aldım. Ondan sonra Demokrasi Kurultayı topladık. Anayasa Kurultayı topladık. Bunlar da hep arkadaşlarla Aziz Nesin'in önderliğinde bir küçük grup, aydınlar grubu olarak çalıştık, durduk. Dil Derneği'nin kurulmasında büyük rol oynadık. Mülkiyeler Birliği'nde başkan olduğumda başta Sadun Aren ve diğer barış davasından içeride olan arkadaşlara hapisteyken ödül verdik. Mülkiye ödülünü verdik.
Şeyde, dernekte. Bunlar beni mutlu eden olaylar olarak da devam etti.
Hı hı. Son olarak hocam, şimdi KHK'larla atılanlara söyleyebileceğiniz ne var?
Şimdi bir kere bu KHK'lar şeyle ilgili olarak olağanüstü hal yasasına göre olağanüstü kararlarla o konularla ilgili kararlarla ilgili çıkarılabileceği inancındayım. Yani bilmem hangi bakanlığın kurulması, bilmem Genelkurmay Başkanlığı'nın bu Cumhurbaşkanlığına bağlanması, harp okullarının kapatılması filan gibi konularda, kalıcı nitelikteki konularda doğrusu kararname çıkarılamazdı.
Yani doğrudan akademisyenlere bir mesajınız, söyleyeceğiniz bir şey var mı?
İşte bu benim söylediğim bu yargısız bir infazdır.
Hı hı.
Sorgusuz, yargısız bu ihraçlar kanunsuz, kanuni olsa bile hukuk dışıdır.
Hı hı.
Ve bir gün tabii o hal bittiğinde bunun tarafsız bir yargı kurulursa şayet o zaman bundan döneceğini kararların ve arkadaşların görevlerine döneceğine inanıyorum. Çünkü biz de 7 yıl sonra da olsa döndük ve özellikle de şunu söyleyeyim, ben siyasal bilgilere 50'de öğrenciydim ama şimdiye kadar her bakımdan hiçbir zaman akademik meslekten kendimi geri tutmadım ve dönmek kararı çıkınca ben döndüm ve o gün bugündür orada da 68'den beri görev aldığım eğitim fakültesindeki arkadaşlarım bana kucak açtılar. Benimle olmak istediklerini söylediler. Ben de o derslere devam ettim.
Teşekkürler hocam.